Bismillah dedim. Kalktım yeni evimde. Güne güzel bir temizlikle başladım. Temizliğimi yaptım. Kahve suyumu koydum. Daha doğalgazım bağlanmadı. Şöyle evimi göstereyim sizlere. İlk videom bu. Yerleşmiş olarak. Daha ufak tefek var ama olsun. Büyük işler bitti. Suyum da kaynadı. Dolaplarım, mutfak dolaplarım. Yine aynı düzeni yaptım. Fincanlarımı böyle. Fincanlarımın yanına kahvelerimi. Köşe dolabım, bardak dolabım. Bardaklarım çok olduğu için bu dolapları da bardak dolabı yaptım. Burada da bardaklarım. Günlük bunlar. Ve tabii ki tabaklarım. Neçkom silmiş adam akıllı, dolaplarım şıkır şıkır. Evladım benim. Burada da kuru gıdalarım. Yine köşe dolaba yaptım. Burada ıvır zıvırlar. Burada baharatlarım. İki tane çaydanlığımı yakmıştım bu evde. Onları temizleyeceğiz bakalım. Ocağım burada mecburen. Fırınlar gazımı yine kullanamıyorum. Çünkü buraya girmiyor. Mecburen böyle oldu. Dolabım. Yukarıya da davul fırınımı kaldırdım. Orada dursun o, bayramdan bayrama tatlı yapmaya inecek. Ve tabii ki mutfak balkonu. Burada siyah poşetlerimiz var. Onları bir yere koyacağım. Daha konmadı. Çöpümü buraya koydum. Mutfakta tutmuyorum. Balkon var nasılsa. Üfül üfül esen bir ev tabii ki. Şimdi mutfağın yanından çıkıyorum. Daha önce çekmiştim boşken. Buraya bir yatak odası yaptım. Işığını da yakalım.
Ve şöyle bir koridora gidiyoruz. İki oda da burada var. Bu oda şimdi ne varsa topluyor. Daha sonra bunlar yerini bulacak. Burada televizyonum takılacak. Ivır zıvırlar daha toplanmadı burada. Yapılacak işler var diye. Sonra böyle tekrar gidiyoruz ve en sonunda banyo. Tuvaletim. Şöyle. Ve burada da bir yatak odam var. Şöyle. Tuvaletin, banyonun yanında. Misler gibi süpürüldü, her taraf silindi. Yani ilk temizliğimi yaptım evimde. Bütün temizlikleri Neşkom yaptı. O ayrı. Onlar yerleştirdi zaten. Evlatlarıma böyle Neşkom. Onlar. Burada yemek masam. Salona koymadım yemek masamı. Orada yer kaplamasını istemiyorum. Burada açılır kapanır sandalyeleri kullanacağız. Kalabalık yapmasın. Burada da çamaşır makinesi, normal tuvaleti, çamaşır makinesi yeri yapılmış. Buraya çamaşır makinesi. Şu an daha burası derlenip toplanacak. Boya kutularım var. Boyadan kalan. Bunlar yerleşecek. Bu merdiven apartmandan alındı, gidecek. Buralar düzenlenecek. Yani burası çamaşır makineme ait. Kapamışlar burayı tuvaleti. Böyle bir yer yapmışlar. İyi oluyor. Çamaşırlar burada. Ve tabii ki benim salonum her zamanki gibi oturma odam. Yine sade yaptım. Fazla eşya koymadım. Şuraya bir çekyat. İki tekliği oraya koydum. Şöyle ışıkları yakalım. Gördüğünüz gibi oraya iki tekliği koydum. Boğmadım yani evin içini. Ferah ferah olsun. Televizyonum orada, büyük televizyon takılacak oraya, bu öteki odaya gidecek. Işığı problemli televizyon, onu yapıp onu buraya takacağız. Şöyle sade. Şuradan da çekelim.
Fazla eşyayı sevmem. Dağınıklığı toplaması zor olur. Köşelerde boşluklar var. Ferah ferah. Hiç doldurmayı düşünmüyorum oraları. Öyle dursun. Esas işte benim cennetim. Bu evi tutma sebebim. Üfül üfül esen bir balkonum. Ferah ferah. Bak. Bu tarafa doğru da. Burası mutfak balkonum. Masamı buraya koyuyorum. Yemek yerken buradan masamı alıp yemeğimizi yiyoruz. Gölge. Bak. Saat bir artık, otur akşama kadar. Çok da esiyor. Şimdi kahvemi yapıp buraya çıkacağım. Mis gibi kahvemi içeceğim. Dediğim kadar var. Ben işte boşuna demiyorum burası benim cennetim diye. Evimden ilk videolar. Yalnız bunu çekiyorum ama paylaşımı biraz geç olacak. Ayın on dokuzunda internetim bağlanacak. Yapacak bir şey yok. Çekelim de. Belki Neşko'ya gidersem Neşko'dan paylaşırım. Evet. Şimdi kahvemiz mis gibi hazırlandı. Kettle'ımızı tekrar çalıştırıp kahvemizi yapalım. Ve tabii ki buz gibi suyumuzdan da içelim. Daha arıtıcı takılacak. Arıtıcı takılmadı. Ufak tefek kaldı da işte. Buzumuz. Burada da yemek yemeye yer yok ama ufak bir masa koyabilirim buraya. Gerek duymadım. Kapının girişine koydum masayı. İçi mutfağı da sıkıştırmayalım. Orada yeriz. Kahvemizi alalım. Ve temizlediğimiz mis gibi yeni evimizde içelim.
İşte yemek, yemek odası da burası oluyor. Hemen mutfağın yanından çıktığım zaman burada yemeğimizi yiyeceğiz. Eşimle zaten bize gerek yok çekmeden böyle. Çocuklar geldi, masayı ileri alacağız. Nasıl? Üfül üfül. Buz gibi. İşte. Halılarımı da bunları yaydım. Yazlık kullandığım halıları. Burası hep esiyor. Burada hiç rüzgar olmama şansı yok. Ceyran yapıyor bu cadde. Çık burada mis gibi. Terleme diye bir şey yok yani. Yaz geçer terlemez. Ferah ferah balkonum. İşte benim cennetim. Dönmek istediğim, bir senedir dua ettim. Şu rüzgarı özlediğim. Yorumlarınızı okuyorum da cevaplayamıyorum. İnternetten dolayı. Şu an internet bağlı değil. Bu videoyu çekerken de bağlı değil. Çekiyorum. Ya Neşko'da paylaşacağım ya da internetin bağlandığı zaman bu videoyu paylaşacağım sizlerle. Yorumlarınızı da o zaman cevaplayacağım. Kusura bakmayın. Bütün her taraf aynı taşlarla döşenmiş. Pırıl pırıl. Tertemiz. Burada her şey ayağımızın altında. Burada künefeci, manavımız, tavukçu. Şu az ileride Karpa Market var. Burada Migros var. Daha ileride BİM var. Az ileride de Şok Market var. Ekmek satış yeri yanımızda. Kasabımız yanım. Kasabımız hatta burada altımızda. Amitabad. Trakya'nın taze et kesimi burada. Burada satılıyor yani. Süt de satılıyor. Hemen altımda artık sütümü alıp yoğurdumu da yapabilirim. Peynirimi de yapabilirim. Yani her şey burada yakın. İndiğin zaman her alışverişini yapıp hemen evine girebiliyorsun. İşten gelirken eşim mesela ben sipariş <laughs> veriyor bana. Gelirken alıyor. Ya da kendimiz gidiyoruz alıyoruz. Yakın marketler. Yer aradığımı da buluyorum. İşte buradan da Bak ışıklar. Yani ana caddeye kadar gözüküyor. Önü açık evin. Araba sesinden rahatsız olmuyor musun diye yazmışlar ama hiç olmuyor. Onlar bana ninni gibi geliyor. Böyle canım sıkılmıyor benim. Hani sade araba değil. Buradan insanlar da çok hareketli yani. Oturduğun yerden her şeyi görüyorsun. Hiç canın sıkılmıyor. Sanki caddeden indin aşağı bir kafeye geldin. Kafede oturdun kahveni içiyorsun. Cennet kafe diyelim biz buraya, en güzeli. Evet. Cennetim diyorum ya artık, cennet kafe. Cennet kafede kahve keyfi. Fazla da uzatmayalım. Ben kahvemi soğutmayayım. Mis gibi kahve keyfi yapalım. Ne diyorum her zamanki gibi. Yaparsanız size de afiyet olsun, bana da afiyet olsun. Allah'ım sizin de kalbinizden geçen tüm duaları kabul etsin. Çok şükür benimki kabul oldu. Oğlum geldi, şöyle bir anne oğul kahve keyfi yapalım. Mis gibi. Dedim makine mi bozuldu? Temizliği yaptık, kahvaltımı ettim. Şimdi akşam kahvesi oğlumla. Cennetimde tabii ki. Gözler pörtledi gene. Çıkmasa şaşardım. Evimdeki ilk videolar. Alıp gidiyorum kahvelerimi. Kahvelerimi aldım. Cennetime çıktı. Üfül üfül bir kahve keyfi yapalım şimdi misler gibi. Manzaramızda.
Burada sıcak diye bir şey yok. Burası ayrı bir yer. Ayrı bir serinlik. Rüzgar duyuyorsunuzdur. Hep böyle. Fazla da uzatmayalım. Ne diyorum, yaparsanız size de afiyet olsun. Oğlum bize de afiyet olsun. Evet, oğlum geldi. Kahvelerimizi içtik. Geçiriyorum oğlum. Güzel, bak ne güzel, arabayı arka tarafta da park yerimiz var. Evin önünde de istediği zaman park edebiliyor. Buradan geçit var arkaya. Hiç sıkıntı değil yani. Buradan onu seyrediyorum. Dönerse tabii arkadan da dönme yeri var. Aşağıdan da gidebilir. Buradan da gidebilir ama büyük ihtimal aşağıdan gidecek, o yok. Anlaşıldı. O gitti herhalde. Ben de kalkıyorum. Doğal gazım yok. Yemek yapacağım ama ocak olmadan da bir şey olmuyor. Bakalım bir çözüm üreteceğiz yine. Bizde çareler tükenmez. Ocak çalışmıyor. Haliyle ne yapabilirim? Doğalgazla olmayınca tabii ki patlıcanım vardı. Onları bir güzel yağladım, şöyle tuzladım. Fırına atacağım. Yoğurtlayıp öyle yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Belki artık yarın doğalgaz gelir. Ne diyelim artık. Biraz da biber, bir tepside yine biber de koyacağım fırına. Pişsinler.
Hadi bakalım pişmeye. Patlıcanlarımı fırına verdim. Biberleri de şimdi doğruyorum. Onları da vereceğim. Akşama şöyle fırında kızarmış patlıcan biber menümüzde. Patlıcanlarım güzel güzel kızarıyor. Burada da biberlerimi hazırladım. Onları da sıvı yağ, tuzla patlıcanlardan sonra fırına vereceğim. Patlıcanlarım kızardı. Fırına göre iyi. Normal kızartmayı da karşılaştıramayız tabi. Ama bence yenir. Şimdi biberlerimi de attım. Biberlerim de güzelce bir kızarsın. Akşam yemeğimiz hazır. Yanına da mis gibi ayranını yapacağım. Gel de yeme dediklerinden. Canlarım benim bak. Yakın olunca hemen gelip gidiyorlar. Bak. Oğlum geldi uğradı. Şimdi de Apocuğum geldi. Torunlarımla. Yani burası bu yakın. Onlara da hepsine yakın oldu. Canlarım benim. Kızartmalarımız oldu. Şöyle patlıcan, biber, mis gibi kızartmalar oldu. Fırında kızartma diyelim. Ve tabii ki nerede? Cennetimde şöyle serin serin mis gibi eşimle akşam yemeği. Ne diyorum? Her zamanki gibi yaparsanız size de afiyet olsun. Size de afiyet olsun.